Eğer kendi güvensizliklerinizi kontrol altına almayı öğrenmezseniz, o güvensizlik bir süre sonra sizin adınıza kararlar almaya başlar. İlişkilerinize yön verir, hayallerinizi kısıtlar ve farkında olmadan sizi korkunun eline teslim eder. Her şüphe ettiğinizde aslında direksiyonu korkuya veriyorsunuz. Peki daha ne kadar hazır hissetmeyi bekleyeceksiniz? Daha ne kadar bahanelerin arkasına saklanacaksınız? Unutmayın, güven doğuştan gelen bir armağan değildir. O adım adım inşa edilen, zamanla kökleşen bir zihniyet meselesidir. Eğer bugün kontrolü elinize almazsanız, yarın da başkalarının ulaştığı yerlere yalnızca uzaktan bakmaya devam edeceksiniz. Bu yüzden tam da şimdi, bu an harekete geçme zamanı. Başlamak için kendinizi tamamen güven dolu hissetmeniz gerekmez. Çünkü güven adım attıkça doğar. Şimdi sizden güçlü bir şey yapmanızı istiyorum. Ne ile meşgulseniz bırakın ve yorumlara şu cümleyi yazın. Bugün korkularımla yüzleşiyorum. Bunu sadece bir etkinlik olsun diye değil, kendinize verdiğiniz ciddi bir söz olarak yazın. Bu basit eylem zihninize net bir mesaj gönderecek. Artık eski güvensizliklere veda ettiğinizi ve kontrolü elinize aldığınızı duyuracak. Yazarken niyetinizi unutmayın. Hissederek, bilinçle, kararlılıkla yazın. Çünkü bu söz zihninizin derinliklerinde kök salmalı, bir bildiri gibi içinizde yerini almalı. İşte bu, dönüşümünüzün ilk adımı olabilir. Gerçek güven alkışlara ihtiyaç duymaz. Eğer insanların övgüsü kesildiğinde sarsılıyorsanız, bu hala başkalarının onayına bağlı yaşadığınızın göstergesidir. Oysa güven bir sahne performansı değildir. İzleyiciye gerek duymaz, dışarıdan gelen alkışlarla ayakta kalmaz. Çünkü alkışlar sona erdiğinde geriye yalnızca siz kalırsınız. Kendinize şunu sorun. Ben kendime inanmadan önce kaç kişinin beni onaylaması gerekiyor? Sosyal medyadaki beğeniler, başkalarının övgüleri, elde ettiğiniz sonuçlar, bunların hepsi geçicidir. Bir gün geri çekildiklerinde geriye ne kaldığını sorgulamak zorunda kalırsınız. Eğer varlığınız bu kırılgan temellerin üzerine kurulmuşsa, tek bir eleştiriyle yıkılır, bir sessizlikle eksik hissedersiniz. Gerçek güven işte böyle bir zeminde yeşermez. O ancak kendinizi tüm çıplaklığıyla görmeyi seçtiğinizde başlar. Kendinizi süslenmiş kimliklerin arkasına saklamadan, başkalarının sevgisini hak etmek için başarılarınıza yaslanmadan kabul ettiğinizde işte o zaman gelişir.
Dünya sürekli size kendini kanıtla diye fısıldar. Unvanlarla, mükemmel bedenlerle, kusursuz paylaşımlarla var olmaya çalışırsınız. Ama bütün bu gösteriler bittiğinde ortada ne kalıyor? Eğer güveniniz bu dışsal süslerin üzerine inşa edildiyse en ufak bir eleştiri sizi yerle bir eder. Ama eğer içeriden koşulsuz bir kabulle kendinizi inşa ettiyseniz hiçbir dış rüzgar sizi yıkamaz. Bunun için önce otomatik onay arayışınızı fark edin. Bir paylaşım yaparken kendinize sorun. Kimse görmese de bunu yapar mıydım? Eleştiri aldığınızda hemen savunmaya geçmek yerine derin bir nefes alın. Kendinize sorun. Bu eleştiri gerçekten kim olduğumu mu gösteriyor yoksa sadece bir dış bakış mı? Dünyanın gürültüsü arasında kendi sesinizi duymak sahip olabileceğiniz en güçlü becerilerden biridir. Gerçek güvenin temelinde tutarlılık vardır. Kendi değerlerinize göre hareket ettiğinizde içinizde saygı büyür. Bu saygı dışarıdan değil, sizden gelir. Kimse bunu sizin yerinize inşa edemez. Siz hak etmelisiniz, kendi dürüstlüğünüzle, kendi seçimlerinizle. Ve şunu unutmayın, kusurlarınızı sahiplenmek de bu yolculuğun önemli bir parçasıdır. Yıllarca hatasız görünmeye çalışarak aslında kendinize bir kafes kurmuş olabilirsiniz. Ama saklandıkça korkularınız büyür. Kusurlarınızla yüzleştiğinizde ise korkulacak hiçbir şey kalmaz. Çünkü şeffaflık en sağlam zeminlerden biridir. Hayat size sürekli yetersizsin mesajı gönderir. Filtrelenmiş hayatlar, yapay başarı hikayeleri, mükemmellik baskısı. Siz de bu ortamda kendinizi sıkıştırır, hata yapmamaya yemin etmiş gibi yaşarsınız. Ama fark etmezsiniz ki kusursuz görünmek için giydiğiniz o zırh artık nefes almanızı zorlaştırıyor. Oysa içten gelen güven, kaosun içinde kendine dürüst kalabilmeyi başardığınızda yeşerir. Kusurlarınızı düşman değil, öğretmen gibi görün. Her eksik tarafınız size bir şey fısıldar. Sabırsızlığınız olgunlaşmamış bir yanınızı, endişeleriniz geçmişten kalan bir yaranızı işaret edebilir. Her kusur içinde gizli bir ders taşır. Siz o dersi aldığınızda bir adım daha büyürsünüz. Kendinize daha yumuşak davranmayı öğrenin. Her başarısızlıkta kendinizi suçlamak yerine "Bu bana ne öğretti?" diye sorun. İç sesinizi bir eleştirmen değil, bir rehber haline getirin. Kendinizi saklamadığınızda başkalarının bakışları artık tehdit olmaktan çıkar. Kırılganlığınızı kabul ettikçe içsel gücünüz büyür ve dış görünüşünüz. Bu sadece estetik bir detay değildir. İçsel saygınızın sessiz yansımasıdır.
İnsanlar sizi duymadan önce görür. Duruşunuz, bakışınız, kıyafetiniz, temizliğiniz hepsi sizin kendinize verdiğiniz değerin dışa vurumudur. Bu başkalarını etkilemek için değil, kendi benliğinizi onurlandırmak içindir. Küçük değişikliklerin etkisini hafife almayın. Saçınızı kestirmek, temiz bir kıyafet giymek, düzenli görünmek. Tüm bunlar zihninize şu mesajı fısıldar: Ben buna değerim. Ve bu mesaj gün boyunca kararlarınıza, tavırlarınıza, ses tonunuza kadar yansır. Gerçek güven gösteriş yapmaz. Sessizdir ama etkilidir. Bir odaya girdiğinizde bağırmanıza gerek kalmadan varlığınızla fark edilirsiniz. Çünkü sahte güven gürültülüdür, gerçek güven ise derindir. Ve bu sessizlik en sağlam zırhınızdır. Kendinizi takdir etmeyi unutmayın. En son ne zaman aynaya bakıp içtenlikle "Seninle gurur duyuyorum" dediniz? Güven kendi içinizden gelen takdirle büyür. Sabah uyanmak, işe gitmek, kendinize verdiğiniz sözü tutmak. Bunlar küçük görünebilir ama güveninizi besleyen gerçek adımlar bunlardır. Ve son olarak rahatsızlığa adım atın. Konfor alanı sizi koruyor gibi görünür ama aslında bir kafestir. Gerçek büyüme bilinmezliğe doğru yürürken başlar. Elleri titreyerek, kalbi çarparak da olsa o ilk adımı atan kişi gerçek güveni inşa etmeye başlar. Küçük adımlar atın. Bugün bir selam, yarın bir konuşma, öbür gün bir yürüyüş. Mükemmel olmanıza gerek yok. Başlamanız yeterli. Çünkü her küçük adım zihninize şu mesajı gönderir: Bunu da yapabildim. Ve işte o his dışarıdan gelen hiçbir alkışla kıyaslanamaz. Çünkü bu sizin kendi içinizde kazandığınız en büyük zaferdir. Özgüven hiçbir korku yaşamamak değildir. Gerçek özgüven korkuya rağmen ileri adım atabilme cesaretidir. Avuçların terlediğinde, kalbin hızla çarptığında, zihnin geri adım atman için baskı yaptığında bile ilerleyebilmektir. İşte güven tam da bu anlarda doğar. Her seferinde bir adım daha attığında biraz daha esner, büyür, güçlenirsin. Ve bir gün fark edersin ki dün seni ürküten şey artık sıradan bir hale gelmiş. Çoğu insan hazır hissetmeden harekete geçmek istemez. Oysa zihinsel hazırlık adım attıktan sonra gelişir. Güvende hissetmeyi bekleyerek zaman kaybedersin. Cesaret ise yalnızca harekete geçtiğin anda ortaya çıkar. Bir şeyin içine girmeden onun sana neler öğreteceğini bilemezsin. Bu yüzden gelişim beklemek yerine harekete geçmek zorundasın. Kendine küçük ama seni büyütecek adımlar seç. Belki uzun zamandır sustuğun birine duygularını söylemek. Belki kendi sesini kaydedip dünyayla paylaşmak. Belki de sadece sabahları yarım saat daha erken uyanmak.
Ne olursa olsun içinde bir direnç oluşturuyorsa işte orası senin dönüm noktan. Unutma, rahatsızlık özgüvenin toprağıdır. Orada filizlenir, orada güçlenir. Çünkü her şeyin kolay olduğu bir dünya yok. Ama sen zorluklarla barıştığında onlar artık seni sürükleyen fırtınalar olmaktan çıkar. Senin yönettiğin rüzgarlara dönüşür. Bu sessiz ama kararlı dönüşüm seni her zor deneyimde biraz daha dayanıklı yapar. Stoacılar der ki, karakter rahatlıkla değil, zorluklarla şekillenir. Gerçek bir ruh gücü konfor alanında değil, meydan okumaların ortasında doğar. Asıl mesele dış koşullar değildir. Asıl mesele senin verdiğin yanıttır. Ve bir gün durduğunda değil, dimdik ayakta kaldığında fark edersin. Ben artık aynı kişi değilim. Çünkü korkuya boyun eğmek yerine adım atmayı seçtin. Her küçük adım sana cesareti hatırlattı. Her defasında bunu da yapabildim duygusu içini doldurdu. Ve işte bu duygu dışarıdan gelen hiçbir alkışla kıyaslanamaz. Çünkü bu senin kendi iç onayındır. Kimsenin senden alamayacağı bir güçtür. O yüzden bugün kendini biraz zorla. Küçük ama gerçek bir adım at. Belki yalnızca birkaç dakikalık bir deneme, belki uzun zamandır ertelediğin küçük bir yüzleşme. Emin ol, o adım seni sarsacağı kadar büyütecek. Çünkü güven, rahatsızlığın içinden geçerken sessizce kök salan bir güçtür. Ve bir kez kök saldığında artık senden alınamaz.